Merhabalar sevgili Paraksilen Kimya izleyicisi. Karışımların kaçıncı videosu oldu? Bu üçüncü videosu değil mi? Evet, üçüncü videosu. Çözünmüş madde. Dur dur konuşacağım. Çözünmüş madde oranını belirten ifadeler. Yani karışımların derişim türleri. Kütlece yüzde derişim, hacimci yüzde derişim, ppm gibi TYT'deki aynı zamanda matematikten de bildiğimiz bizi çok zorlamayan derişim türleri tyt karışımlarda var. AYT'de de bunları alfabe olarak kullanıyoruz. AYT'de de bir daha söylüyoruz ama hani matematikten bildiğiniz için bunlarla çok uğraşmıyorum ben genelde. Bilmiyorsan da matematikten bil. Ama anlatacağım, ayrıntılı anlatacağım. Tamam tamam, kızma kızma. Aa, yoksa niye çekeyim videoyu? Arkadaşlar çözülmüş madde oranlarını belirten ifadeler 13, 17, 18, 19 ve en son bu yıl 22'de karşımıza çıktı. Yani derişim ve derişim türlerinden sıklıkla soru soruyorlar. Kütlece yüzde derişim. Bunu biraz büyütelim ya. Bu niye böyle küçük böyle kalmış? Yarısı bir şey, yarısı bir şey. Sait Hoca böyle şey mi olur? Biraz büyüt. Hah, tamam. Aferin. Aferin. Tamam. Böyle biraz küçültebilirsin yine de. Bu da çok büyük. Kütlece yüzde derişim arkadaşlar 100 gram çözeltide çözünen maddenin miktarı. Tam olarak bu. 100 gram çözeltide ne kadar madde çözdüğüne kütlece yüzde derişim diyorsun. Peki nasıl hesaplıyorsun bunu? Orantıyla hesaplayabilirsin. Matematikte nasıl hesaplıyorsan öyle hesaplayabilirsin. Mutlaka formül istiyorsan çözünenin kütlesi bölü toplam kütle, suyun değil bak, toplam kütle çarpı 100 dediğin zaman kütlece yüzde derişim bulmuş oluyorsun. Yani kütlece %12'lik bir çözelti verildiyse bunun anlamı şu sevgili arkadaşım. 12 gramı çözünen, hani tuzlu su olsun tuz, 100'den 12'yi çıkar, 88 gramı da su. Toplamı 100. Toplam %12. Su 100 iken diğeri 12 değil. Bunu unutma. Anlaştık değil mi? Hani birden fazla çözeltiyi karıştırıyorsan da şu formülü birincinin yüzdesi çarpı birincinin kütlesi artı ikincinin yüzdesi çarpı ikincinin kütlesi, kaç tane varsa son yüzde çarpı toplam kütleyi kullanabilirsin veya dediğim gibi matematikten başka formüller kullanıyorsan onunla da yapabilirsin. %10'luk 600 gram çok basit. 600'ün %10'unu al. %10 sa 600'de kaç? Kaç? 60. İşte 60'ı çözünen 600'den 60'ı çıkar. Geri kalanı da su. Bu kadar basit. 600'ün %10'u çözünen, geri kalanı da su. %20'lik 160 gram çözelti bak. Hemen biraz matematiğini iyileştireceksin mi? 160'ın %20'sini al. Efendim 32 gram tuz varmış.
Üzerine 40 gram daha ekledin. O zaman kaç gram tuz oldu? 72. Peki çözeltinin toplamı kaç gram oldu? 200. 72 bölü 200 çarpı 100. Bunu da formülle yapalım. Çözünen bölü toplam çarpı 100. %36'lık oldu. Gördün mü? Son derece kolay. İster formülle yap, ister matematikte kullandığın yöntemler varsa onunla yap. Sonuç değişmeyecektir. Ne diyor burada? Sorumuz. Kütlece %20 200 gram çözelti. 200'ün %20'sini aldın. 40 gramı tuz, 160 gramı su. 200 gram su ilave ettin. Halen 40 gram tuz var. Ama artık toplam kütlemiz 400 oldu. Çözünen bölü çözelti toplam kütle çarpı 100 dediğinde %10'luk hale geldi. Anlaştık değil mi? Sıkıntı var mı? Son derece kolay. Bak formülde veya matematikte bildiğin şeyler de yerine yaz. 200 gram %30. 200'ün %30'u 60 gram şeker var burada. 400 gram %10. 400'ün %10'u 40 gram şeker de burada var. Karıştırılan çözeltiden 100 gram su buharlaştırdın. Okey, 100 gram su buharlaştırdın da halen 100 gram şekerin var. Bak bu şeker kütlesi. Bölü çözeltinin toplam kütlesi diyorum. Bak şimdi. 200 gram burada çözelti var mıydı? 400 de burada var mıydı? 600. 100'ünü buharlaştırdın. Kaç çözelti kaldı? 500. Çözünen bölü toplam çarpı 100. Tak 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 tak. 100 bölü 5 %22. Anlaştık değil mi? Kütlece yüzde derişim karşına çıkabilecek en kolay sorulardır. Eskiden çok soruyorlardı. Şimdi kütlece yüzde derişimi doğrudan çok sormuyorlar. Bu sene çıkan soru kütlece yüzde derişimle ilgili doğrudan yüzde derişim hesaplama sorusu değildi. 2013 ve 19'da sorulan sorunun benzeri arı bir katı kullanılarak iki ayrı çözelti hazırlanıyor. Bu iki çözeltiden M gram katı V litre suya atılıyor. M gramı V litreye. 2M gramı 3V litreye. Yani bu daha seyreltik bak. Daha çok katı kullanıyorsun da hacim daha daha çok artıyor. O zaman birincide tuz oranı daha fazla bak. 10 litrede 10 iken burada 30 litrede 20. Anladın değil mi? 10 litrede daha az çözelti var. Daha az tuz var. Birincisi daha derişik, ikincisi daha seyreltik. Çözeltilerin birim hacimde çözünen madde miktarı aynı değil. O zaman bir yanlış oldu. Çözeltinin yoğunluğu farklı. Çıkmış sorular bunun benzeri. Çok zor olmayan sorular. %6'lık 50 gram. 50'nin %6'sını aldın, 3 gram şeker var. 38 gram su, 12 gram şeker. 12 3 toplam 15 gram şekerim var. Bölü. Çözeltinin toplamı 50 gram şekerli su vardı. 38 su ekledin. 12 de şeker ekledin. Kaç oldu? 100. %15'lik. Çarpımı bir de 100 olacak ya. Bak işlemleri bile son derece kolay. Son derece kolay işlemleri bile. Burada ne varmış? Uuu, nereden aldım biliyor musun? 3 adım soru bankasından aldım. Son derece güzel bir soru.
%30'luk şekerli su 200 gram, %x'lik şekerli su 300 gram karıştırdığında aynı ortamda yeni karışımın kaynama noktası birinci kaptaki çözeltinin kaynama noktasından yüksek. Kaynama noktası derişimle doğru orantılı. Burada biraz koligatif özellik de girmiş içine. Koligatif özellik olduğuna dikkat etmeden soruyu buraya koymuş. Pardon. Kaynama noktası birinci kaptaki çözeltinin kaynama noktasından yüksekse bu çözeltinin, yani karıştırdığında oluşan çözeltinin derişimi %30'dan fazladır. Son derişim büyük %30. Bunun derişiminin %30'dan fazla olması için buradaki çözeltinin de %30'dan fazla olması lazım. Fazla ekleyeceksin ki derişimi arttırsın. Mantığımız bu. Hadi şıkka bakalım. İkinci kaptaki çözelti birinci kaptakine göre derişiktir. Evet, daha derişik olacak ki derişimi arttırsın. Derişimi arttırsın ki kaynama noktasını arttırsın. İkinci kaptaki çözeltinin %10 derişimi 30'dan büyüktür. Oluşan yeni karışımın derişiminin arttırılması için bir miktar su... <laughs> Su eklediğimiz derişim mi artacakmış? <laughs> Ya üstüne iyilik sağlık ya, böyle şey mi olur? Su eklediğinde derişim azalır. Nasıl artsın? Derişim tuz oranı demek. Tuz oranı nasıl artsın? Hemen bakalım bu ne diyor bize? Bu da 3 adımdan aldığım mis gibi bir soru. Tabloya göre çözücü 770 gram su 7.2 gram 200'de 800 110'da 4. Çözeltileri oluşturan maddelerin miktarları arasında belli bir oran vardır. Yo, rastgele oluşturmuşsun yani, o ne? Çözücü miktarı çözünen miktarından her zaman fazla olmalıdır. Şimdi bakalım. Çözücü 200, çözünen 800. Yo, ha o da olmamış. Ha, ne oldu? Ha, gördün mü? Ha. Deniz suyu seruma göre daha derişiktir. Bakalım deniz suyu 110'da 4, 770'ti. Bunu 770 yaparsam matematiğim var o kadar. Bu da 28 olur. Evet. Oran olarak deniz suyunda daha fazla tuz var. Yalnız 3'e ulaşabilirsin. Anlaştık değil mi? Bak 3 adım böyle. Çıkacak soruları da bu ayarda bekle. Çok zor sorular bekleme. Hacimce yüzde aynısını hacimle yaptın. Hacimce yüzde ile ilgili çıkmış bir soru yok. Milli Eğitim'in kitabında ve 3 adımda daha soru var. Yani yapman gereken şey çözünenin hacmi bölü toplam hacim. Bak toplam önemli. Biraz sonra buna bir daha geleceğim. Bu bize hacimce yüzdeyi verir. Yani hacimce %20'lik bir çözeltide bu şu demektir. 20 mililitre %20 alkol içeren bir alkol su karışımı olsun. 20 mililitre alkolüm var. Bunu hazırladığım çözeltinin toplamı da 100 mililitre.
Tamam değil mi? Hocam 80'i su değil mi? Orası biraz karışık. Orası biraz karışık. Az sonra ona geleceğiz. Bekle, sabret. Az sonra. Reklamlardan sonra. Buraya reklam koyayım gerçekten. PPM'in işlemini TYT'de sormuyorlar. PPM'in işlemini AYT'de de sormadılar işte yani sorarlar. Sonra da soracaklar. PPM arkadaşlar milyonda bir demek. Üstteki birimle alttaki birim arasında 1 milyon kat fark olması lazım. Dolayısıyla herhangi bir şeyin miligramını, çözünenin miligramını çözücünün kilogramına bölersen sana PPM'i verir. PPM doğrudan miligram bölü kilogramdır. Ha hocam ben miligram bölü miligram yapmak istiyorum. Tamam tatlım yap, 10 üzeri 6 ile çarp o zaman PPM olur yine. Ya hocam ben gram bölü gram yapmak istiyorum. Tamam tatlım ya, 10 üzeri 6 ile çarp. Hocam ya ben kilogram bölü kilogram yapmak istiyorum. Tamam tatlım 10 üzeri 6 ile çarp. Eğer aynı birimleri bölüyorsan 10 üzeri 6 ile çarp. Parts per milyon, milyon, milyon. Eğer farklı birimse miligram bölü kilogram yap. Doğrudan ppm'i bulmuş olursun. Hocam tamam aklıma yattı da ya bu miligram ne ya? Tamam onu da söyleyeyim ya. Onu da ben söyleyeyim. İlkokul 2'de öğretmenin söylemesi gerekeni de ben söyleyeyim. Tamam mı? Heh, oldu mu? 1 kilogram 1000 gram. 1 gram da 1000 miligram. Dolayısıyla 1 kilogram 1 milyon miligram oluyor. Gramın binde biri olan ağırlık ölçüsüne miligram diyoruz. Tamam. Mı kafaya? Oldu mu? Bence oldu. Hani dedik ya %20 alkol içeren bir alkol su karışımının 100 mililitresini hazırlamak istersen 20 alkol 80 su almazsın. Öyle olmuyor işte. Ne alacaksın biliyor musun burada? 20 mililitre alkol alınır. Daha sonra bu alkole çok dikkat. Bu sene sordular bunu. Ben de uyarmıştım sorarlar diye. Çünkü yani biliyoruz ne soracak. O kadar da bilelim. Kaç yıllık öğretmeniz. Çözelti hacmi 100 ml olana dek su eklenir. Hayda hocam bu nereden çıktı ya? Hocam bu nereden çıktı? Aynı değil mi hocam ya? 20 alkol 80 su alsam da 100 etmez mi? Etmiyor arkadaşım. Etmiyor işte ya. Kaç sene kimya görüyor halen itiraz. Dur dur tam açıklayacağım kısmı.
Şimdi bak, dinliyorsun değil mi? Karışımlarda homojen karışımlar birbiriyle karışırken birbirinin molekülleri arasındaki boşluğa dağılıyorlar. Alkol suyun, su alkolün molekülleri arasındaki boşluğa dağılıyor. 20 mililitre, gramdan bahsetmiyorum. Alkolle 80 mililitre suyu karıştırdığında 100 mililitre gelmiyor. 97 geliyor, 98 geliyor, 99 geliyor, 99,2 geliyor ama 100 gelmiyor ya. Gelmiyor işte, gelmiyor da gelmiyor. Bu da hesaplamada hata yapmana sebep oluyor. Çünkü hacimce yüzde. Suyun hacmi veya alkolün hacmi değil. Çözeltinin hacmi üzerinden hesap yapmak. O yüzden de biz bir çözelti hazırlarken alıyoruz ölçülü bir kabımızı. Ölçülü bir kap. Kabın boşunu getireyim mi? Bekle boşunu getireyim. Bu arçelik çünkü arçelik çok iyi değil. Bak nasıl hazırlayacağız şimdi? Çözeltiyi nasıl hazırlayacağız? Aldın boş bir kabı. Şimdi tek elim dolu olduğu için, yani tek el olmadığı için kahveyle yapıyorum. Hani bunu alkol varsayın siz artık. Ne hazırlayalım? Ne hazırlayalım? %50'lik bir alkol su karışımı hazırlayalım. Bunun alkol olduğunu varsay. Önce ne yapıyorsun biliyor musun? 50 mililitre alkol ölçüyorsun. Tabii bu 50 mililitreyi hassas ölçmek için uygun bir kap değil. Dereceli silindirle veya pipetle ölçeceksin. Ölçtün 50 mililitre. 50 mililitre alkolü çözelti hazırlayacağın kaba koydun. Hatta %20'lik hazırlayalım lan. %20'lik alkol su hazırlayacağız. 50 mililitre alkolü ölçtük, kattık. 50. Şimdi elimizde burada 50 mililitre alkol var. %20'si 50 ise tamamı kaç mililitredir? Efendim? 250 mililitredir. İşte bunu 250 mililitre çizgisine kadar suyla dolduracağız. Üzerine 200 su eklemeyeceksin. Çünkü alkolün molekülleri arasında boşluk var, suyun molekülleri arasında boşluk var. 200 suyla 50 alkolün toplamı 250 mililitre etmez. Ne yapacaksın? Bunu hatta çözelti hazırlama aşamasında tam söyledir. Bir miktar su eklenir. Bir miktar su eklenir. Alkolün suda çözülmesi sağlanır. Alkolün suda çözülmesi sağlanır. Aynı olayı AYT'de de molarite için yapacağız. Çünkü AYT'de de molarite çözeltinin toplam hacmine göre yapılıyor. Hacimce yüzde de toplam hacme göre. Alkolü bir miktar suda çözdün. Çözdün mü? Daha sonra su ekleyerek çözelti hacmi 250 mililitreye tamamlanır. Bak 200 su eklenir değil. Çözelti hacmi 250 mililitreye tamamlanır. Ben kontrol ediyorum. Gözüme çevireyim tam. Tam böyle çevireyim. Bu düz bir yüzeyde kontrol etmemiz lazım. Böyle elde değil. Tam 250 mililitre çizgisine kadar doldurduk. Ne oldu şimdi ben? Ne oldu şimdi ben? Nasıl bir cümle? Oo, Sait Hoca nasıl bir Türkçe? Deniz Hoca falan duymasın seni. Şimdi 250 mililitre toplam çözeltide 50 alkol çözmüş oldum. Yani %20'lik, hacimce %20'lik bir karışım elde ettim.
Mantığımız bu. Kesinlikle şu kadar su şu kadar alkol değil. Hacimci yüzdede şu kadar su alınır. Şu kadar alkol alınır. Pardon, çözünen kimse. Su eklenerek çözelti hacmi bu kadara tamamlanır diye işlem yapıyoruz. Buna çok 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 dikkat etmemiz lazım. ÖSYM bunu geçen sene 2021'de MSÜ'de, 2022'de TYT'de soru olarak sordu. Hadi bakalım. 100 gram su ile 80 gram etil alkolü bir kapta karıştırdık. Karışımdaki alkolün hacim yüzdesi kaçtır? Hacmin korunduğunu varsayacağız. 100 gram su. Suyun öz kütlesini tabi vermesi lazım da suyun öz kütlesini 1 olduğunu varsayıyoruz. 100 mililitre. 80 gram alkol D eşittir M bölü V. D eşittir M bölü V. Kaç çıkıyor buradan V? 100 mililitrede alkol. Hacmin korunduğu varsayılacaksa 100 mililitre 100 mililitre toplam 200 mililitre. 200'ün 100'ü alkol ise hacimce %50'si alkoldür. Bu kadar. Yine çözünen bölü toplam çarpı 100 yaptık. Hacimin korunduğu varsayılıyor dediği için toplayabildik burada. X ve Y sıvılarından oluşan karışım kütlece %25 X iken hacimce %20'si X'tir. Hemen hemen bir şey yapalım şimdi. Kütlece %25'i X demek ki 25 M gram ve 75 M gram bu X'in kütlesi, bu Y'nin kütlesi. X'in yoğunluğu 1. O zaman X'in hacmi de D eşittir M bölü V yaptığımızda 25 M mililitre. Bak bu hacmi. M bilinmeyen bir sayı olarak varsayın. Y'nin yoğunluğu kaçtır? Şimdi çözelti hacimce %20'lik değil mi? %20'si X, dikkat edin. Hacimce %20'si X ve ben X'in 25 M hacminde olduğunu biliyorum. O zaman 100 birimin 20 birimi X ise 80 birimi Y diyebilir miyim? Pardon. Şöyle şuraya Y yazayım. 80 birimi Y hacimce. 20 birimi 25 M dedik mililitre olarak. O zaman buna kaç dediğimizde Y'nin hacmi hemen bunun 4 katı oluyor değil mi? 20 84 katı 100 M oluyor. Bak şimdi Y'nin hacmini buldun mu? Y'nin kütlesi var mı? O zaman D eşittir M bölü V deyip Y'nin kütlesi 75M, hacmi 100M dediğimizde Y'nin yoğunluğu 0,75 olarak karşımıza çıkar. Tabi bu soruda da yine hacmin korunduğunu varsaydık. Hacmin korunduğunu varsaydık. Keza ÖSYM böyle bir sayısal soru sorsaydı size hacmin korunduğunu zaten söylerdi. Sizin kendi kafanızdan yorum yapmanıza izin vermezdi. ÖSYM bu tip şeylere genelde kimya dersinde dikkat ediyor sevgili arkadaşlar. Bir yudum da çay içeyim mi? O değil, o dökülecek canım, onu artık dökeceğiz. Kahve bitkilere zarar verir mi? Bitkilerin dışarıdaki ağaçların köküne dökelim. Biraz daha kafein ayıltır belki. Uyanır yani, wow! Uyanıyorlarmış, yemyeşil oluyorlar.
O zaman 3. videoda burada bitti. 3, 3, 3, 3. Üçüncü video da burada bitti. 4. video koligatif özellikler. 5. video karışımların ayrılmasında görüşmek üzere. Abone oldun değil mi? Beğendin mi? Beğendiysen yazsana. Yorum yap. Katıl da paran varsa. Yani beni büyüt ki ben de senin için daha güzel içerikler yapacağım ya. Yani yorum yap ya. Yorum yap, ne olacak? Biliyorsun. Kendine iyi bak.